Merhaba arkadaşlar, Bera Tatlı Dünyası Emine'nin mutfağına hoş geldiniz. Bugün benim en sevdiğim sütlü tatlılardan biri olan fıstıklı lokumun tarifini vereceğim sizlere. 3,5 su bardağı sütü tenceremize alalım. Evet, 3,5 su bardağı sütümüzü tenceremize aldık. Üzerine 1 su bardağı toz şekerimizi ekleyelim. İrmik ekleyeceğiz arkadaşlar. 3, 4 ve 5 yemek kaşığı dolusu irmik ekledik. Bir pakette muzlu puding ekleyeceğiz. Vanilyalı pudingten de yapabilirsiniz. Başka pudingten de yapabilirsiniz arkadaşlar. 1 yemek kaşığı da tereyağı ekledikten sonra güzelce bu karışımımızı ocakta pişirelim. Küçük boy borcamımız var arkadaşlar. Borcamımızın içerisini güzelce suyla çalkaladıktan sonra üzerine yapışmaması için kabımızı çalkalamamız gerekiyor. Suyla ıslatmamız gerekiyor. Evet, tatlımız, sütlü karışımımız da pişti. Üzerine bir paket vanilya ekliyoruz. Tekrar güzelce karıştırdıktan sonra kabımıza döküyoruz. Bu tatlıyı isterseniz dikdörtgen borcama yapıp farklı kesimlerde de kullanabilirsiniz. Farklı farklı kesebilirsiniz arkadaşlar. Ama ölçünüz büyük boy borcam olmasın. Küçük boy kare borcam veya benim yaptığım gibi küçük boy yuvarlak borcam kullanabilirsiniz. Evet, tatlımızın üzerini düzelttik. Bir gece bu şekilde dolapta bekleteceğiz. Ama aceleniz varsa arkadaşlar en az bir 4-5 saat kadar beklemesi lazım. Ne kadar çok durursa o kadar daha güzel şekil aldırabilirsiniz. Bu şekilde üçgenlere ayırıyoruz. Dediğim gibi dikdörtgen borcamda yaparsanız şekillerini kare kare, küp küp de yapabilirsiniz. Başka şekil pudingler de kullanabilirsiniz. Birçok alternatifi bu tatlı üzerinde hazırlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi birinci dilimi çıkarıyorum. İçerisinde irmik olduğu için arkadaşlar çok erken dağılma olmuyor ama yine de çok dikkat etmemiz gerekiyor. Evet, dilimimizi alıyoruz. Kenarlarını bu şekilde öğütülmüş antep fıstığına batırıyoruz.
Aynı işlemi renkli şeker içinde renkli şekerleri de batırabilirsiniz. Kenarlarını ıslatmıyorum. Kendi ıslaklığıyla oluyor. Yeteri kadar ıslak oluyor zaten. Bütün dilimleri aynı gördüğünüz şekilde hazırlıyoruz. Oldukça pratik, oldukça gösterişli, oldukça kolay. Herkesin evinde olan malzemelerle hazırlayabileceğiniz fıstıklı lokumlarımız. Evet, üzerlerini biraz da narla süsledim ben. Evet, tatlımız servise hazır şu anda. Tatlımızın son görüntüsü bu şekilde arkadaşlar. Tadına da bakmadan olmaz. Tadına bakalım. Evet, yapacak olan arkadaşlarım sizlere kolaylıklar diliyorum. Yeni tariflerle tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Yapmış olduğunuz güzel yorumlardan dolayı hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Elimden geldiği kadar cevap vermeye çalışıyorum yorumlarınıza. Yine devam edeceğim inşallah. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.